Evet kıymetli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım, hepinizin büyük katkıları, hepinizin büyük destekleri ve hepinizin yardımlarıyla kanalımızda üyelikleri açtık. An itibariyle artık üyelik alabilirsiniz, hediye üyelik verebilirsiniz, hediye üyelik kazanabilirsiniz. Tabii ki de hediye üyelik kazanmak için arkadaşlar olabildiğince video izlemeli, yorum ve beğenilerle de desteklemelisiniz. Eğer bunları yaparsanız hediye üyelik kazanma ihtimaliniz çok çok artar. Diğer kanalda kazanamayan arkadaşlarımızın bu kanalda kazanma ihtimalleri çok daha yüksek. Çünkü bu kanalda mevcut koşullarda çok fazla takılan yok ama tavsiye ederim. Şimdi değerli arkadaşlarım, şunu özellikle söyleyeyim size. Fenerbahçe gündemi yoğun ama neresinden başlayacağımı ben de bilmiyorum. Şimdi ilk olarak şuradan başlayayım. Diego Carlos pişmanlığı diyeyim. Ee, Fenerbahçe'de Diego Carlos'un ciddi anlamda pişmanlığı var. Çünkü taraftar çıldırıyor. Yani daha dört yüz elli dakika oynamamasına rağmen ben bile olumsuz rapor verdim. Çünkü Diego Carlos'u alan eden ya on bir milyon dört yüz yetmiş bin euro ya. Yapmayın etmeyin, çok fazla para ya. Gerçekten çok fazla para. Ve inşallah en az zararla atlatırız ya da inşallah futbolcu çok iyi çıkar, biz yanılırız. Bunu özellikle söylemiş olayım arkadaşlar. İkinci olay, Real Madrid Mourinho'dan akıl aldı diye arkadaşlar bu haberin benim için hiçbir haber değeri yok. Niye yok? Kardeşim bana ne? Jose Mourinho'nun şurada kaldığı üç maçı. Ee, Ali Koç'tan Dusan Tadic operasyonu. Şimdi Ali Koç Dusan Tadic'le uzatmayı düşünüyormuş. Öyle bir e, iddiada bulunuyorlar. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Sen boş konuşuyorsun diyor ya. Tadic gidici. Ne derseniz deyin. Dzeko da gidici. Yani Dusan Tadic de Dzeko da gidici. Geçen gün mesela Talisca'yla tartışma yaşadılar. İşte sebebi şuymuş da buymuş da. Beni yanlış anlamayın. İneği kurtarmak için tavuğu feda etmen lazım. Yani artık siz bu cümlemden ne anlarsanız size bırakıyorum. Ama ineği kurtarmak için tavuğu feda etmen lazım. Ya ben o kadar söyleyeyim. Yani ben o kadar söyleyeyim. Siz gerekeni anlarsınız. Çünkü Talisca'ya yapılan yatırım çok çok büyük bir yatırım. Bu çok net görünüyor. Yani bir ceza var. Bu cezayı kim verdi bilmiyorum ama Aykut Kocaman geldi aklıma. Skriniar'ı bitirmek istiyor Fenerbahçe. Futbol anlamında mı? Yoksa şey mi? Transfer anlamında mı? Futbol anlamında bitirmek istiyorsak Ali Koç'tan devam edelim. Skriniar da biter. Talisca'yı da bitiririz. Mesela biz e, Livakovic'e birçok teklif var. Livakovic'i de bitiririz. Yani Ali Koç'tan devam edersek daha çok futbolcu bitiririz biz. Ha şey transfer manasında diyormuş, pardon. Ya Skriniar'ı ben size şunu söyleyeyim. Barış Yurduseven'in haberini duydunuz değil mi arkadaşlar? İnanılır gibi değil haberini duydunuz. Fenerbahçe Osimhen için Ciddi ciddi masada haberini duydunuz. Şimdi ben kendi açımdan şunu söyleyeyim. Osimhen'i Fenerbahçe'nin transfer etme ihtimali bana göre düşük. Bana göre böyle bir ihtimal yok. Hem parasal anlamda yok hem başka bir anlamda yok. Bakın yetmiş beş milyon euroluk bir futbolcudan bahsediyoruz. Şimdi yetmiş beş milyon euroluk futbolcu derken tabii ki de yetmiş beş isteyecek halleri yok. elli isteyebilir, yüz isteyebilir. Bunu konuşuruz. Ama Galatasaray'dan aldığı paranın işte yüzde on beşini fazlasını Fenerbahçe önerdi de şöyle yaptı böyle yaptı. Ben Ali Koç'u biliyorsam Ali Koç fair play'in dışına çıkmaz. Vermez böyle paralar. Osimhen'i alayım da transfer hamlemi kapatayım da demez. Onu da söyleyeyim. Çünkü vergilerle iki yüz milyon euroyu buluyor. Hani masada sadece Juventus varmış. Manchester United ürkmüş. Galatasaray'da bir şeyler kovalıyormuş. Galatasaray'ı eşekler kovalasın. Fenerbahçe Osimhen'le yetinmeyip Kolo Muani'yi de istiyormuş. <laughs> Ee, bir de yemeğin yanına da künefe istiyormuş arkadaşlar. İşin daha kötüsü şu diyor. Fenerbahçe yönetiminin anlamadığı şu. Bunu geçen yılda yaptılar. Böylesi isimle masaya oturup alamazsan alay konusu oluyorsun. İşte şampiyonluk, hayal kırıklığı falan. Dünya yıldızı almak cesaret ister, kültür ister. Hani pazarlığı en kısa süren iş bu. Dünya yıldızını almaktır. Parayı verir, alırsın diyor. Yönetim şimdiye kadar, Fenerbahçe yönetimi şimdiye kadar hiç almadı diyor. En son gelen yıldız Robin van Persie'ydi diyor. Bunu söyleyeyim. Ayrıca Milan'da kiralık olarak forma giyen Tammy Abraham yaz aylarında Roma'ya geri dönecek. Ancak Roma'da kalmayacak. Türk gazetesinin haberine göre Fenerbahçe onunla ilgileniyor demiş. Şimdi ben işin doğrusunu konuşayım. Yani yanlış anlamayın. Türk gazetesi takvimin haberine göre Fenerbahçe e, Tammy Abraham'la ilgileniyor diyelim. Yani haberin orijinali. Valla bana sorarsanız Tammy Abraham'la ilgilenmek çok mantıklı bir hamle. Niye? Kiralık futbolcu sürekli oynayacağı takım arıyor. Hani satın alma opsiyonu kiralayabilirsin. Bana sorarsanız mantıklı hamle. Ama <laughs> ötesini bilmem arkadaşlar. Bu arada İbrahim Seten de sezon başında Osimhen'le görüşürken Galatasaray Metin Şen Acun Ilıcalı'ya mesaj atıyor. Galatasaray Osimhen alıyor, siz alırsanız iyi olur diyor. O mesaj üç gün sonra görülüyor diyerek aslında Fenerbahçe yönetimi de köşeye sıkıştırdı. Yani alın diye. Almazsanız sıkıntı yaşarsınız diye. Tabii ben şunu anlamadım. Ee, Jose Mourinho birdenbire üç beş ikiye döndü. Bu arada Jose Mourinho eğer gelecek sene devam edecek olursa yine üç beş iki oynatacak arkadaşlar. Ha, ligi tanımış olur dersiniz. Birkaç ay oyuncuyla takım uçar dersiniz. Siz, siz dersiniz, ben demem. İşte yapılı yıkılmadı ama bu adam yıkar dersin. Ama bana sorarsanız aynı tas, aynı hamam. Yani bana soracak olursanız Fenerbahçe'de değişmesi gereken şey yönetim.
Bakın dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Gitti birileri, <laughs> kusura bakmayın öksürük tutuyor ama gitti birileri, yani Genç Fenerbahçe'den tuhaf açıklamalar geldi. İstifa kararı, kongre kararı, bilmem ne kararı, şu kararı bu kararı. Dikkat edin arkadaşlar. Birileri yangına körükle gitti. Birileri bir şeyler yaptı. Zaten ekranda da slaytlarını görüyorsunuz. Genç Fenerbahçelilerin çağrısını fark ettiniz mi? Bu çağrı ne çağrısı biliyor musunuz? Bu çağrı şu çağrısı. İmza işi olup bitmeye geldi. Yani imza olup bitmeye geldi. Yusuf Yusuf çağrısı bu. Yani Ali Koç zeki bir adam. <laughs> Ali Koç her şeyin farkında. Diyor ki kendi kendine, ulan diyor ben gideceğim. Beni bu koltukta tutmayacaklar anlaşıldı diyor. Koltukta tutmayacaklarken ben en iyisi gideyim diyor. Benim tahmin ettiğim kadarıyla, benim anladığım kadarıyla söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. O metni falan Ali Koç yazdırdı ama bu metin ters tepti. Hem de çok ters tepti. Şu an taraftar, ya dün tek vücut istifa şeyi, tek vücut Fenerbahçe'yi alt etti, çarptı, böldü, bilmem şu kadar yaptı, bu kadar yaptı. E, genç Fenerbahçeliler de aslında belki de kendini feshetti. Çünkü dünden beri çok fazla üye tepkisi alıyorlar. Onu da söyleyeyim. Aynı zamanda <laughs> başka taraflar gruplarda boş durmuyor. Neyse, Kolo Muani'ye tekrar döneyim, Tammy Abraham'a. Ben Kolo Muani'nin kiralık vereceğini zannetmiyorum. Juventus uzatır. Ya da bonservisini alır. Osimhen Türk topraklarına gelmez. Ha, kara para aklarsanız, ne bileyim yasa dışı bahisten falan bir şey yaparsanız, arkanıza işte Merit King'i bilmem neyi falan alırsanız bir şey diyemem. <laughs> Ama onun dışında ben Osimhen'in ne Fenerbahçe'ye ne Galatasaray'a yar olacağını düşünmüyorum. Hocam o zaman bu haber niye çıkıyor? Ya Barış Yurduseven Aziz Yıldırım'a yakın bir isim. Belki o hani Aziz Yıldırım seçilsin Ali Koç alamasın da diye yapıyordur dersiniz. Ben diye bir şey diyemem. Yani benim görüşüm mevcut. Benim görüşüm sabit. Ben geleceğini zannetmiyorum. Bak Jonathan David. Ya arkadaş ne yapın edin. Hazır Jose Mourinho takımın başındayken Jose Mourinho'yu kullanın. Jonathan David'i alın. Sonra gönderin Mourinho'yu. Kimi alıyorsanız alın. Fenerbahçe'ye hizmetiniz olsun. Ha, Jonathan David transferi de kolay değil yani. elli tane yüz tane rakip çıkacaktır ama bir açıdan diyorum. Bak mesela Mourinho Tammy Abraham'ı Fenerbahçe'ye önerdi mi? Önerdi. Eski golcüsü mü? Eski golcüsü. Abraham'ı kiralayın. Jonathan David'i bonservisiyle alın. <coughs> Kusura bakmayın öksürük tuttum. Yani Ali Koç daha önce yaptı ya. Baktı seçilemeyecek. İsmail Kartal'la devam etmiyorum dedi. Ben dedi getiriyorum dedi. Mourinho'yu dedi. Hemen Mourinho'yu getirdi. Parayı bastı getirdi. Ya hem Tammy Abraham'ı getir. Kiralık olarak. Hem de git Jonathan David'i getir.
Yani al sana ölümcül hamle. Hocam sen de Ali Koç kalsın mı istiyorsun? Adama resmen şey yapıyorsun işte ee, neydi onun adı? Adama resmen koz veriyorsun. Ya arkadaşlar ben kimseye kozmoz vermiyorum. Yani Ali Koç benimle mi biliyor? Benimle bilecek hali yok. O yüzden geçin bunu. Yani bu biraz şaka komedi oluyor. Tamam. O yüzden ben zannetmiyorum. Ama deyin ki Mustafa Hocam bugün Fenerbahçe'ye X bir başkan, yani başkan adayı başkan olsun istiyorsun. Ne önerirsin? Tammy Abraham'ı kiralık getir. Jonathan David'e parayı bas al. Anladınız mı? Jadon Sancho bombası, Fenerbahçe bombayı patlatıyor, İngilizler duyurdu. Fenerbahçe'de Jadon Sancho'yu alacak an itibariyle bir e, vizyon yok. O yüzden geçiyorum. Bakın Ali Koç yönetimi değişir. Başka bir yönetim gelir. O zaman konuşurum. O zaman Sancho ismi mükemmel olur. Bak Sancho, Oğuz Aydın. Sağ kanat Türkiye'nin Türkiye Ligi tarihinin en iyi sağ kanadı oldu. Jonathan David, Tammy Abraham. dört iki üç bir oynayan bir sistemde alıyorum bunları. Forvet hattı Türkiye Ligi tarihinin en iyi forveti. Sağ kanat Türkiye Ligi tarihinin en iyi sağ kanadı oldu. Sancho bak üç transferle. Anderson Talisca. Talisca'nın arkasına beni yanlış anlamayın. Birçoğunuz alay edeceksiniz. Emre Demir diye bir futbolcumuz var. Kiralıktan geliyor. O çocuk boş bir çocuk değil. O çocuk doğru ellerde, doğru yetiştirmeyle yetenek olabilecek bir çocuk. Düşünün derim. Emre Demir olmasa İrfan Can Kahveci var. Sözleşmeli, mukaveleli futbolcumuz. Bak Talisca, e, Emre Demir, İrfan Can Kahveci. Bak üçü iyi gider. Daha yirmi bir yaşında Emre Demir. Hiç belli olmaz. Biraz denemeden sonra hani kafası kırık bir teknik direktörle coşabilir. Bu şekilde de bence çok iyi bir on numara tandemi oluşmuş olur. Hocam Türkiye Ligi tarihinin en iyisi demedin. Alex de Souza'dan sonra Türkiye Ligi tarihinin en iyisi gelemez bir daha. Sol kanada. Bakın al bir tane canavar. Al bir tane yaratık. İşte Fenerbahçe'ye e, Promise David önerildi. Bizim taraftar burun kıvırır Promise David'e. Ulan Diego Carlos'a falan Fenerbahçe'nin verdiği paraya bir bakın. on bir milyon dört yüz yetmiş bin euro verdik. Bu Promise David de bayağı gol atmış bir futbolcu. Uzun. Hani yedek eğer yabancı serbest olsa üçüncü forvet yapın derim. üç forvet çatır çatır. Granit Xhaka'yı sürekli konuşuyorlar. Arkadaşlar Granit Xhaka'yı ne Fenerbahçe'nin ne Galatasaray'ın alacağını zannetmiyorum. Bu birazcık dümen gibi geliyor bana. Anladınız mı? Yani ortalığı karıştırmak için bir dümen gibi geliyor. Gerçi Fenerbahçe'de dümen çok. Mesela Ali Koç'un Ali Koç'a yakın isimler diyor ki ya diyor imza verilmesi diyor utanç verici bir olay. Ben size bir soru sorayım. Hangisi daha utanç verici bir olay? yedi yılda sıfır çeken başkanından memnun olmayan insanların imza vermesi mi daha utanç verici bir olay? Ligde derbi kazanamamış. Tarihin en pahalı kadrosunu hiç etmiş. Teknik direktörle yedi yılda sıfır şampiyonluk yaşamış başkanla devam etme kararı mı daha utanç verici?
Ya bana kızıyorsunuz Mustafa Hocam sen de Ali Koç'a bayağı yükleniyorsun diye. <laughs> Yanlış anlamayın arkadaşlar. Ali Koç'un bize yüklendiği kadar yüklensem insan içine çıkamaz. Ya sezonun başında Mason Greenwood diye bir isim vardı. Ne dedim size arkadaşlar, bak fırsat transferi böyle olur. Yalvardım. Alalım alalım alalım. Greenwood'un Marsilya kariyerini gördünüz mü? yirmi altı milyon euroya gitti. Sadece yirmi altı milyon euroya. Ha, bonservisinin yarısıyla gitti. Doğru. Sen Fenerbahçe'yi al satma. Yap beş senelik sözleşme. Hiçbir yere gönderme. Gönderme. Al yirmi altı milyon euro. on bir kırk yedi Diego Carlos şeyine verdik. sekiz milyon euro Maximin'i kiralamaya verdik. yirmi altıyı biz verip alsaydık hocam bize gelmezdi ki. Jose Mourinho'yu o zaman niye getirdin? otuz beş maç yirmi gol beş asist iki bin sekiz yüz seksen bir dakika. Yani yaklaşık otuz maç yirmi beş gol katkısı. Biz yanlış yerden başladık. Yanlış hata oynadık. Ha ben çok söyledim. Yine söylüyorum. Greenwood'u artık alamayız, o ayrı mesele de. Yani Maximin, Kostic bak ikisi de gidecek. Elde var sıfır. Kiralık oyuncunun böyle bir durum var. Hadi En Nesyri'yi yine satarsın. En Nesyri yine mantıklı. İsmail Yüksek zaten Mourinho kalırsa ben giderim diyor. Cenk Tosun Mourinho kalırsa ben giderim diyor. İrfan Can Kahveci Mourinho kalırsa ben giderim diyor. Bilginiz olsun. Bakalım hangisi gidecek. Şansal Büyüka hiç unutmuyorum o gün Mehmet Ali Aydınlar ben tarihe Fenerbahçe'yi küme düşüren T F F başkanı olarak geçmem dedi. Hangi kanalda dedi bunu, her kanalda dedi. Aydınlar Fenerbahçe düşmanı ilan edildi diyor. Fenerbahçe'yi küme düşürmem diyen Mehmet Ali Aydınlar'dı diye bahsediyor. Ya Mehmet Ali Aydınlar güzellemesi yapmasın kimse bana. Mehmet Ali Aydınlar söz verdiği kırk beş milyon eurosunu versin Fenerbahçe'ye. Diyeyim ki Aydınlar Aydınlar'dır diyeyim. Şimdi bunun dışında Yağız Sabuncuoğlu'nun bazı duyumları var. Mesela geçen günlerde ben onu konuşacaktım, konuşmadım. Aklıma gelmişken şimdi burada konuşayım. Fenerbahçe yabancı kaleci Skriniar, yabancı stoper, bir merkez orta saha, en az bir kanat ve en az bir santrafor alacak. Gidenlere göre bu sayı artış gösterebilir diyor. Not, bu Jose Mourinho'nun transfer listesi. Ben Yağız Sabuncuoğlu'na ilk defa katılmıyorum. Çünkü bu Mourinho'nun transfer listesi. Stad isim sponsorluğu henüz belli değil. Ülker devam etmek istiyor demiş. Yanlış anlamayın, ben e, diğer kanalda örnek veriyorum. Bu kanal o kadar izlenmeyeceği için ben burada size açık açık söyleyeyim. Biz Ülker'e şunu söyledik. Bizim anlaşmak üzere olduğumuz e, kuruluş yüz elli milyon euroyu vaat ediyor. Senelik on beş şeklinde. Sen de almak istiyorsun. Biz de sana vermek istiyoruz. Sen de yüz elli ver. Ama yetmiş beşini peşin ver. yetmiş beş kalan yetmiş beşinde altıncı yıldan itibaren ödemeyi taahhüt et. Ve on beş on beş on beş ödettir. Bizi çekle senetle uğraştırma dedik. Bence Murat Ülker, yani Ülker grubu bence bu anlaşmayı yapacaktır. Benden söylemesi.
Acun Ilıcalı Arda Turan hiçbir görüşme yapmamış. Acun Ilıcalı Arda Turan'ı Hull City'ye istedi diyor. Düşünün bak. Futboldan ne kadar az anlayan bir as başkanımız var. Ya Acun Ilıcalı Hull City. Yani dünkü çocuğu Championship'te son anda yırtan takıma getirmek. Yani zeka meselesi, ne diyeyim. Fenerbahçe üç Temmuz kumpasına ilgili olarak İçişleri Bakanlığı'nın açtığı kırk iki milyon euroluk dava sonuçlanmak üzere, para ödenir ödenmez bakmak lazım diyor. Para ödenir ödenmez bakmak lazım diyor. Şimdi kırk iki milyon euro. Bir şey söyleyeyim mi? Bak kırk iki milyon euro kötü para değil. Buradan kırk iki gelse. Artı işte biz hisse senedi sattık, sermaye arttırımı yaptık, bilmem ne yaptık, onu yaptık, bunu yaptık. Hepsini üst üste ekleyince e, hem Bankalar Birliği borcu biter, hem bayağı borç biter. Bakalım hangisi olacak, ne olacak, ne edecek? Bunu da birlikte izleyeceğiz, birlikte göreceğiz arkadaşlar. Benim düşüncem, benim görüşüm bu yönde. Bakalım, nasip diyelim. Fenerbahçe Beko'nun T G Shorts için yaptığı teklif hala en yüksek teklif diyor. Shorts videolar önemli tabii kanallarda. Ama bu çocuğu birileri kafasını çelmeye çalışıyor. O da aklımdayken unutmadan söyleyeyim. Ya bizim kanalda bir abonemiz var. Mehmet Öztürk. Buradaysa selamlar olsun. Diğer kanaldaysa da inşallah bu kanalda da takipte olur. Şunu okumamı istemiş. Hocam diyor, Ali Koç'un şu sözlerine çok kafayı taktım. Fenerbahçe kurullara adam sokmaz, sokmayacak diyor. Kurullara adam sokmazsan başarı gelmez. Tabii ki de gelmez. Ya millet bak, yanlış anlamayın. Trafikte bir kural vardır. Hız limiti kaç? elli diyelim. yüzde onda esneklik payından elli iki A B maddesi gereğinde e, elli beşe kadar ceza yemezsin. Ancak trafikte bir kural vardır. Bilmiyorum hala işliyor mu? Trafik kaçtan ilerliyorsa o hızdan ilerlemek zorundasın. Yani hız limiti elli beş ama herkes doksanla gidiyor. üç şeritte doksanla gidiyor. Sen de doksanla gitmek zorundasın. Bu hocam ama yasal olarak orada elli yazıyor. İyi de herkes doksanla gidiyorsa sen de doksanla gideceksin. Yoksa kazaya sebebiyet verirsin. Hem kendi canından olursun hem birinin canını yakarsın. Fenerbahçe trafiğin doksandan ilerlediği yerde hayır orada elli yazıyor. Ben elli beşe bile çıkmam, ben elli ile gideceğim. Hatta kırk beşten gideceğim, garanti olsun mantığında hareket ediyor. İşte Ali Koç bu yüzden başarısız. Bu yüzden loser. Kurullara adamı sokacaksın. Has adamını sokacaksın hem de. Yani genç Fenerbahçe'ye değil, kurullara adamını sokacaksın.
Ya üç tane maçın kaldı. Lig bitti. Sezon bitti. Her şey bitti. Anlatabiliyor muyum? Artık bundan sonraki yılları eğer Galatasaray tahakkümüne bırakmak istemiyorsan kurullara adam sokacaksın. Ben Mehmet'e hak veriyorum. Fenerbahçe böyle şampiyon olur. Kural neyse herkesin gittiği yoldan gideceksin. Yapacak bir şey yok. Ama hocam günah. Ya arkadaş, Diyanet İşleri Başkanı mısınız? Size ne ya? Ali Koç diyor ki tüm kuru, tüm kulüplere elimi uzatıyorum. Bak Samsunspor'a eli soktu. Bak Sivasspor As Başkanı Galatasaray'la şampiyonluk kutladı. Sen Fenerbahçe olarak aynı şeyi yaşasan şike derler. Aynı şekilde Sivas'ın kalecisi ilk maçta Galatasaray'dan hediye golü yedi. Galatasaray üç puan hediye etti. Sen yapsan şike derler. Fenerbahçe medyası güçsüz. Böyle şampiyon olacağız diyor. Olamayız diyor. Haklı. Medyada güçlü olmak zorundayız. Yalnız medyada para verip değil, sevdirerek güçlü yapacaksın. Ben her şey üstüne yemin ediyorum arkadaşlar. Ne Ali Koç'tan, ne Aziz Yıldırım'dan, ne herhangi bir başkan adayından, Mahmut Uslu'dur, bilmem Saadettin Saran'dır, Hakan Bilal Kutlualp'tir. Hiçbirisinden bir kuruş para almıyorum. Hani almak istiyorum. Gerçekten <laughs> söylüyorum. Almak istiyorum. Yani e, hangi yerde bizim kanalımızın iletişim adresi var. Tabii ki de para vermek isterlerse, hani para verelim bizi destekle e, diye. Tabii ki de seve seve. Niye yapmayayım? Vallahi bak şaka yapmıyorum arkadaşlar. Ne var bunda ya? Ya ben yani e, eğer başkan adayları bir şey istiyorsanız yani aşağıdaki iletişim adresinden benimle iletişim kurabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Destek veririm yani. Sonuçta reklam veriyorsunuz. Kanalımıza reklam alabilirim. Hiç sıkıntı değil. Vallahi bak ben bunda bir abesi bir şeylik görmüyorum. Yani aşağıdaki mail adresinden bize ulaşabilirsiniz. Hakan Bilal Kutlualp'te reklamı yaparım. Başkasının da reklamını yaparım. Saran'da yaparım. Aydınlar'da yaparım. <laughs> Ben şeffaf bir adam. Ben söyle yani reklam alırsam neden yapmayayım? Hatta gurur duyarım. Bak derim, beni tercih ettiler. Çok güzel derim. Başkaları gibi para alıp da almadım demem. Hayır, ben şunu anlamıyorum. Aylık yetmiş bin lira aldığınız kişiyi niye bu kadar savunuyorsunuz? yetmiş bin lira bence fazla para değil. Biraz yarım savunun. Bana göre. Yani yetmiş bin lira fazla para değil. Keşke birisi de bana yetmiş bin lira verse ben de onu savunsam. Tabii dozajında. Ama dediğim gibi yani iletişim adresine mail atabilirsiniz yani. Haberiniz olsun. Aynı zamanda X hesabında takip alıp oradan da görüşme sağlayabilirsiniz. Yani ee, direkt bana mesaj yazabilirsiniz X platform üzerinden. Ben gayrimenkul alacağım, gayrimenkul yapacağım diye söz vermedim. Fenerbahçe batmasın diye çalışıyoruz dedi. Gayrimenkul de alacaksın, gayrimenkul de satacaksın. Borcu bitirmek için. Hocam en şey yaptım, ben varken Fenerbahçe'yi şampiyon yapmazlar çünkü yapı var diyor. Madem yapmayacaklar, Fenerbahçeliysen bırak be adam.
Ben size zamanında ne dedim? Bu kanal yüz bin olacak dedim. Adım soyadım kadar eminim. Çünkü siz destek veriyorsunuz. Ben dedim seviyorum video çekmeyi dedim. yüz yirmi yedi bin olduk. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Fenerbahçe eğer bu sene şampiyon olsaydı bu kanal iki yüz bin olurdu. Şampiyonluğumuzu kim çaldıysa ben onlardan bedduacıyım arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Burada videoyu kirletmek istemiyorum ama ben bedduacıyım. Şampiyonluğumuzu çalanlardan. Ama bizim başkan çaldı. Ama oyuncular çaldı. Ama teknik direktör. Ama yapı çaldı. Ama FETÖ çaldı. Ama bilmem iktidar çaldı. Ama o çaldı, bu çaldı. Kim çaldıysa ben davacıyım arkadaş sizden. Hakkımı helal etmiyorum. Neyse yine diyor ki biz dürüst kulübüz, asla karanlık işler yapmayız. Biz böyle şampiyon olacağız olamazsın diyor. Doğru söylüyor. Bence de. Ha karanlık iş yapsın diye demiyorum. Herifler Merit King'le gidip anlaşma yapıyorlar. Sırtına geçiriyorlar. Merit King iki gün önce açıklama yaptı. on milyon euro para verdik diyor. Bitcoin parası olarak verdik diyor. Galatasaray kulübüne on milyon euro para verdik. Osimhen alsın diye diyor. Osimhen alınırsa on milyon eurosu bizden diyor. Varın düşünün gerisini. Ha, devletimiz keşke bir operasyon yapsa. Keşke yasa dışı bahisten hani şu eksi dokuz muhabbeti gerçek olsa. Keşke ama nerede? Fenerbahçe'ye kurumsallığı getireceğiz. Al geldi, ne oldu? Fenerbahçe'ye kurumsallık değil, başarı lazım. Fenerbahçe'ye başarı getireceksin. Yani bu adam ligde şampiyon olamaz diyor. Boşuna Ali Koç'tan kimse şampiyonluk beklemesin. Çiçekle böcekle olmaz. Oyunu kuralına göre oynarsın diyor. Hak veriyorum. Kesinlikle hak veriyorum. Ya diyorum ya arkadaşlar. Osimhen haberi. Lan masadaysın. yetmiş yetmiş beş milyon euro. Kolo Muani'yi istiyor. Bilmem Osimhen'i istiyor. Şunu istiyor. Bunu istiyor. Ya ondan sonra da Beyaz T V'ye çıkıp bu haberler gerçeği yansıtmamaktadır. Lan Fenerbahçe'nin düşmanı mısınız? Yansıtıyor deyin. Alacağız deyin. Gıcıklık değil mi deyin. Zehir edeceğiz deyin. Zehir zıkkım edeceğiz deyin. Boğazınızda bırakacağız deyin. Ya hiç mi Fenerbahçeli değilsiniz ya? Hiç mi Fenerbahçeli şeyiniz yok ya? Ama gerçekten dedi ki adam çıktı. Adam gitti şeyle Galatasaray'la anlaşma yaptı. İyi ki Galatasaray almış diyor. İyi ki. Lan iyi ki Galatasaray almış nasıl bir cümle ya? Bak ben şunu söyleyeyim. Osimhen'e bu kadar para verilmesi halinde limit biter. Başkası da hani başka kimseyi alamazlar diye Ali Koç açıklama yaptı. Ya bu adam alamaz. Bu adam Kolo Muani'ye ilk teması kurmuş. Kolo Muani'yi de alamaz. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu adam Skriniar'ı da elden kaçırır. Dost acı söyler. Galatasaray'a yapı Galatasaray'ın ta kendisi diyor Kaya Çilingiroğlu. Galatasaray'la uğraşmaya Ali Koç'un, Acun'un gücü yetmez. Galatasaray'ın çok güçlü bir yapısı var. Bu yapı T F F'de her yeri sarmış durumda. Artık derin Galatasaray mı dersiniz? Or, e, ne dersiniz bilmiyorum ama bu yapı yıkılmadan kimseyi şampiyon yapmazlar diyor. Biz derin Galatasaray demeyelim de or, e, orada bir şey söyleyebiliriz. Yani orayla ilgili bir şey söyleyebiliriz.
Onu da belirteyim. Adidas bu yıl forma satışları için on dokuz sıfır yedi tarihini beklemeyip sezon bitiminde hemen satışa sunmak üzere hazırlık yapıyor demiş. Sıcak para akışı için beş yıllık ödemeyi peşin yapmayı da taahhüt etmiş durumda diyor. Daha ne yapsın adamlar? Aynı zamanda Ali Koç'tan üç büyük transfer olayını konuştuk. Murat Aşık şu anki sayılarla Fenerbahçe seçime gidiyor demiş. Günaydın. Arkadaşlar bendeki veriler yedi bin beş yüz rakamının geçildiği üstüne. Yani ben yedi bin beş yüzü geçtiğimizi söyleyeyim. Hani bendeki veriler bu şekilde. Belki ben yanılıyorumdur ama bendeki veriler aynen bu şekilde yedi bin beş yüzün geçildiği şeklinde. Dahası da var. Yani dahası da var ama onu söylemek istemiyorum. Ee, Ali Aziz Yıldırım'ın ayın yirmisinde bir açıklamasının olduğunu sürekli belirtiyorum. Bana sürekli böyle dürtüyorlar. Hocam yirmisinde gerçekten açıklayacak mı? Hocam yirmisinde ne konuşacak? Hocam yirmisiyle ilgili bir ipucu ver, demeç ver. Hani ne dememi bekliyorsunuz? Martılar, martılar. Yani martılarla ilgili çok söylentiler var. Yani martılar, martılar falan mı diyecek? Ne diyecek? Rahmetli Kemal, Kemal Sunal filmindeki martılar mı diyecek arkadaş? Ne diyecek Aziz Yıldırım? Ama birilerini yerin dibine sokacak. O ayrı mesele. O birilerinin Aziz Yıldırım arasındaki mesele. Ama bir şeyler olacak arkadaşlar. Yani e, kendisine yani hiç hiç kimse benim efsane başkanıma hırsız diyemez. Kulübü soydu diyemez. İnşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Yani onu da belirteyim. Dün Türkiye gündemi e, meşhurdu. Bugün biraz karışık. E, spor gündeminde Fenerbahçe zaten gündem başı her zaman. Galatasaray'la hakem istemiyoruz. Ha Trabzonspor, Galatasaray Trabzonspor maçına Cihan Aydın'ı vermişler. Galatasaray'ın şeyini e, neydi? En büyük Galatasaraylıyı vermişler. Trabzonsporlar yeni uyanıyorlar. Ben dedim ya lig bizim çupa süzün derlerse bunlar da inanırlar diye. Sonra da hop Jortingen'in Mortingen olur dedim. Jortingen'in Mortingen oldu. Böyle de devam işte. Bu kafayla, bu zeka yapısıyla devam. Çünkü Galatasaraylı hakem istemeyen arkadaşlar e, inşallah erken uyanırsınız dedim. Daha geç uyandınız. Bir de Fatih Tekke yedeklerle falan çıkarttı etti. Lige hazırlanmak için. Neyse. Böyle devam arkadaşlar. Bir şey demiyorum. Onun dışında başka söyleyecek bir cümlem var mı? Başka da söyleyecek bir cümlem yok. Arkadaşlar dediğim gibi üyelikler aktif edildi. Kanalın ilk üyelerinden olun da yarın bir gün eşe, dosta, akrabaya dersiniz ki ben bu kanalın ilk üyelerindendim.
dersiniz ve isminizin yanında gururla dalgalandıracağınız bir bayrak olur. Şu an ilk iki üyemiz sevgili Lütfü Ateş ve Bahadır Pazarlı. Her ikisini de buradan selamlarımı iletiyorum. Allah razı olsun. Teşekkürlerimi sunuyorum. Allah gönlü muradınızı versin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.